Arkadaşlar merhaba. Altın Yeme oyunumuzun devamı için bu videoyu çekiyorum. Hemen Scratch programımı açıp geçen hafta yaptığımız oyuna devam için projemi açıyorum. Dosya menüsünden bilgisayarımdan yükle dedim. Nereye kaydettiysem orayı açıyorum. Masa üstünde benim klasörüm vardı ve içerisine kaydetmiştim. Dosyamı seçip aç diyorum. En son burada kalmıştık hatırlarsanız. Karakterim yeşil bayrağı tıkladığımda ben nereye sürüklersem sürükleyeyim şu noktaya geliyordu ve sürekli olarak ağzını açıp kapatıyordum. Sıra geldi karakterimin hareket etmesine ve benim ona yön vermemde. Hemen bir tıklandığında komutu daha alıyorum. Arkadaşlar her seferinde tıklandığında komutunu almak yerine bunun altına da yerleştirebilirsiniz. Ben kafanızı karıştırmamak adına böyle yapıyorum. Hemen bir sürekli tekrarla komutunu alıyorum. Hep gideceği için bunları sürekli tekrarla komutunun içerisine yerleştireceğim. Hareketten 10 adım git komutunu alıyorum. Fakat karakterlerde istediğim bir şey var. O da şu. Sürekli olarak 10 adım gitmek yerine belirli bir hızla, belirli bir şekilde artmasını istiyorum. Yani başlangıçta 10 adım giderken sonra daha da hızlanmasını, daha da hızlanmasını istiyorum. Bu yüzden hız değişkenimi onun içerisine yerleştiriyorum. Hıza bir değer vereceğim ve belirli bir süre sonra artmasını isteyeceğim. Karakterim hep gideceği için benim sadece yapmam gereken ona tuşlara basarak yön vermek. Bir şart olduğu için bu eğer ise komutunu yerleştiriyorum. 4 tane şartım var. Sağ ok tuşuna basarsam sağa doğru dönecek. Sol ok tuşuna basarsam sola doğru dönecek. Yukarı ok tuşuna basarsam yukarı doğru dönecek. Aşağı ok tuşuna basarsam da aşağı doğru dönecek. Hemen algılamaya geliyorum. Boşluk tuşuna basıldı mı komutunu alıyorum. Siz isterseniz bunu WASD'de de yapabilirsiniz ama iki karakteriniz olacağı için birine yukarı aşağı sağ sol, diğerine WASD'de yapabilirsiniz. Sağ ok tuşuna basıldı mı diyorum. Bunu hangi sırayla yaptığınız önemli değil. Harekete geldim, 90 yönüne yönel dedim. 90 zaten sağa doğru olduğu için burada dokunacağım hiçbir şey yok. 90 olarak bırakıyorum. Aynı komuttan 4, 3 tane daha yapmam gerekiyor. Sol, yukarı, aşağı. Eğer komutuna direkt sağ tıkladığınızda kopyasını çıkart deyip altına yerleştirebilirsiniz. Bir daha bir daha yazmak yerine. Bunu geldim. Sol ok yaptım. 90'ı da diğer tarafa çeviriyorum. Eksi 90 yapıyorum. Yani sol tarafa dönmesi için. Bir de yukarı ve aşağı için yapacağım. Tekrar üstteki eğere sağ tıklayıp kopyasını çıkartıyorum. Bu sefer iki tane çıkartıyor. Geldim burada bir tanesini yukarı yapacağım. Bunu değiştirmeyi unutmayın arkadaşlar. 90'ı da geldim. Yukarıya doğru oku çevirdim.
Sol kısmına geldiğimde ise en alttaki bunu da aşağı doğru yapacağım. Aşağıya seçtim. Eksi 90'da geldim. Oku aşağı doğru çevirdim. Bunu tekrar bir kontrol edin arkadaşlar. Sağ, sol, yukarı ve aşağı olacak. 90, eksi 90, 0, 180. Sonrasında karakterim şu kısmı yaptı. Dönme olaylarını yaptıktan sonra karakterim şu siyah çizgiye değdiğinde, dekor çizgisine değdiğinde başlangıç noktasına geri gidecek ve puanı bir azalacak. Yani siyah çizgiye değdiği an puan azalacak. Bu yüzden hemen geliyorum, yine bir tıklandığında ve yine sürekli tekrarla komutlarını yerleştiriyorum. Eğer ise komutunu aldım, bir şart varsa mutlaka eğer var demiştim. Algılamaya geldim ve rengine dokunuyor mu komutunu aldım. Rengine dokunuyor mu komutunda şu siyah çizgiyi de seçmem gerekiyor. İster buradan siyahı bulabiliyorsanız bulun arkadaşlar ama bazen renk farkı olabiliyor. Bu yüzden şuradaki renk damlalığı kutucuğuna tıklıyorum ve geliyorum şuradaki siyah çizgiyi seçiyorum. Hop seçtim ve siyah rengine dokunuyor mu dedim. Oyuncum kırmızı oyuncu olduğu için değişkenlerden değişkenimi bir kadar değiştir komutunu alıp bunu kırmızı oyuncuyu eksi 1 kadar değiştir diyorum. Çünkü puanı azalmasını istediğim için başına eksi koyuyorum. Ve ne demiştim? Çizgiye değdiği an, mesela karakterimiz şuraya geldiği an başlangıç noktasına geri dönsün. Bakın şurada başlangıç değerleri yazıyordu. Aynı şekilde X, Y konumuna git alıp şuradaki başlangıç konumlarını şuraya yazabilirsiniz. Eksi 209'a eksi 143. Bakın şuradaki ile aynı şeyi yapıyorum. Aynı konumu yazıyorum. Çünkü başlangıç konumum buydu. İsterseniz tekrar başlangıç konumunu alıp bunu alabilirsiniz. X, Y konumuna gitti. Fark etmez. 90 yönüne yönel dedim çünkü sağa doğru baksın başlangıç konumuna gittikten sonra. Sonrasında sıra geldi mavi oyuncuma. İkinci bir karakteri çizdirmememin sebebi zaten komutlar hemen hemen aynı olacağı için direkt bu kırmızı oyuncumu kopyalayacağım. Sağ tıkladım, kopyasını çıkart dedim. Bakın iki tane aynı şekilde geldi. İkisinde komutlar var. İkinci kırmızı oyuncuya kostümler kısmına gelip rengini değiştirmek istiyorum. Bakın burada ben mavi oyuncu yaptığım için boya kutusunu seçip mavi rengini seçiyorum. Buradan mavi rengini seçiyorum. Ve üzerine döküyorum. Aynı şekilde kostüm 2'ye de yapın arkadaşlar. Hop geldim buna da döktüm. Zaten rengi seçiliydi. Sonrasında kukla ismine geldim şuradan sağ köşeden mavi oyuncu yazdım. Bakın şurada. Mavi oyuncu diye yazdım. Sıra geldi kod kısmında bazı değişiklikler yapmaya. Evet hemen hemen aynı ama bazı komutları değiştirmem gerekiyor. Birincisi şu sonraki kostümün üstündeki başlangıç noktasını sürekli tekrarlayıp şu aşağıya aldım. Ve bunu buradan çöpe attım. Atamadım.
Sonrasında mavi oyuncumun başlangıç noktasında nereden başlamasını istiyorsanız arkadaşlar, ister buraya koyun, ister buraya yerleştirin, fark etmez. Ben buradan başlamasını istediğim için bu noktaya götürüyorum. Siz de istediğiniz bir nokta varsa oraya yerleştirin. Sonrasında geldim hareketten X, Y konumuna giti aldım ve 90 yönüne yönel komutunu da aldım. 90 demesi sağa doğru bakması anlamındaydı. Ben buradan başlayacağı için sola doğru bakmasını istiyorum. Bu yüzden bu oku buraya eksi 90'a doğru döndürüyorum. Ve sürekli tekrarlayıp bunun altına yerleştiriyorum. Şurada da aynı rengi değiştirme, aynı konumu değiştirmenizi istiyorum arkadaşlar. Şuradaki ile konumla buradaki aynı konum olması lazım. 198'e 101 yapıyorum. İsterseniz bunu da çıkarıp şuradan tekrar alabilirsiniz. İsterseniz direkt şuradaki ile şuradakinin ismini, numarasını değiştirebilirsiniz. Burada kırmızı oyuncu değil artık hangi oyuncuydu? Mavi oyuncu. Bir de değiştirmem gereken yerlerden birincisi, ikincisi de buydu. Sıra geldi tuşlara. Kırmızı oyuncu sağ sol yukarı aşağıyla yaparken mavi oyuncunun rengini değiştirdikten sonra bir de yönlerini değiştirmem gerekiyor. Sağa doğru gitmesi için geldim D tuşunu yaptım. Siz bunu sayılarla da yapabilirsiniz. Başka tuşlarla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangi tuşları kullanmanız kolayınıza geliyorsa. Sol için A yapıyorum. Yukarı için W yapıyorum. Aşağı için ise S yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada değiştireceğiniz şeyler bitti. Bu kadar. Yeşil bayrağı tıkladığınızda bu şekilde olacak. Sonra devamı peki neden gitmiyor? Bu da üçüncü bir karakterle yapılacak. Bir kukla seç kısmına geliyorum. İster kendiniz seçin. Herhangi bir kukla seçebilirsiniz. Yemesini istediğiniz bir kukla seçebilirsiniz. İsterseniz de buradan seçmek yerine bir kukla seçin üzerine gelip çizim deyip kendiniz çizebilirsiniz. Ben bir yuvarlak seçiyorum ve istediğim bir rengi seçip buradan kendi karakterimi kendim çizmek istiyorum. Ama dediğim gibi siz bunu hazır bir karakter kullanabilirsiniz. Yani illa böyle yapmak zorunda değilsiniz. Bunu istediğiniz gibi kendiniz de oluşturabilir ya da hazır bir karakter kullanabilirsiniz. Boyutu büyük olduğu için ben şuradan birazcık değiştiriyorum boyutunu, küçültüyorum. Hatta bunu 30 yapsak daha iyi olacak. Bunu yediğinde puan alacaklar.